Mağaradaki insan gündüz yaptığı avı akşam duvarlara resim çizerek ve
bedenini kullanarak diğerlerine anlatıyordu.
Anlatıla anlatıla destanlara, masallara, efsanelere dönüşüyordu.
Anlatıla anlatıla kuşaktan kuşağa yaşıyordu.
Anlatıla anlatıla gerçek yalana, olan olmayana, hayal hakikate dönüşüyordu.
Anlatıla anlatıla iyiler ve iyilikleri hiç unutulmuyor, hep yol gösteriyor, kötüler ve kötülükleri hep hatırlatılıyordu.
Anlatıla anlatıla doğa olayları,
salgınlar,
savaşlar,
kahramanlıklar,
aşklar,
yollar,
yolculuklar,
hasat,
bereket,
kıtlık,
yokluk,
salgın,
düğünler,
kavuşmalar,
sevinçler hiç unutulmuyor,
tekrar tekrar anlatılıyor.
Tekrarlar geleneği, gelenekler ritüeli, ritüeller tiyatroyu var ediyor.
Tüm dünyayı saran Covid on dokuz pandemisinin verdirdiği iki yıllık zorunlu araya rağmen
yine bir araya geldik.
Size hikayeler anlatmaya,
İyilerin iyiliklerini
ve kötülerin kötülüklerini
göstermeye devam ediyoruz.
Bin yıllardır olduğu gibi.
Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.
Çok yaşa tiyatro!